Ay Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Türkiye'nin haline bakın ya sevgili izleyenler. Kısa bir ara efendim. Biz kızı buluruz da bilezikler ne olacak bilemiyorum artık. Hediye niyetini saklarsınız. Uygun bir yere de takarsınız onları artık. Kısa bir ara efendim. Hüseyin Uçkun Isparta'dan geldi ama 5 yıldır sesini duymadığı ve yüzünü görmediği kızını bulduk, yayına bağladık. Nerede oturduklarını biliyor musun?
Eğirdir Bağlı'da oturuyor.
He?
Eğirdir Bağlı'da.
Evinde biliyorsun.
Madem öyle.
Evini bilmiyorum. Bilmiyorum, gitmedim. Komşulardan duyuyorum.
Hüseyin abi yaş kaç senin?
54.
54.
Evet.
Sen bize niye geldin abi? Ne istiyorsun bizden?
Kızımı geri almak istiyorum.
Ama kızını bağladı, kızım seni istemiyorum deyince sen dedin ki konuşmayacağım dedin.
O konuşmayacaksın diyor, konuşmam diyor. Ben babamı istemem diyor.
Evet. Yani konuşarak ikna edemez misin kızını?
Olmuyor.
Olmuyor. Peki senin
Mahkemeye geliyor, o 5-6 metre ileri duruyor. Konuşmaya.
yani küs müsünüz kızınla? Konuşmuyor musunuz?
Konuşmaya hayatta ne laf verir ne de bir şey eder.
Ha.